Birbirimizin yanındayız, arkasındayız. Var olsun Türkiye, var olsun Azerbaycan.
Öz ve öz Türk olan iki devletiz. Bu size mektup ünvanlayan uşaqlar, çocuklar toxuyublar. Bəli, əl əməyidir. Deməli, bunun içərisində fləşdir və bu fləşi biz birlikdə baxarıq, onu görərik biz.
Sizlere Saadet Tığlı öğretmenim ve annem hediyeler hazırladı. Türkiye'nin kalbi Azerbaycan'da, Azerbaycan'ın kalbi ise Türkiye'de. Çünkü bizler kardeşiz, canız.
Bu məktubu Məryəm Qaradəniz yazıbdı. Bahar balamız, sənin də ömrün baharlı olsun, yazlı olsun.
Merhaba cesur yürekli asker abilerim. Ben Asya Bahar Konaçoğlu, 7 yaşındayım. Her zaman yanınızdayız. Allah yardımcınız olsun. Türkiye'den selamlar. Azerbaycan halkını seviyoruz. Kalbimiz, dualarımız hep sizinle. Türkiye her zaman yanınızda. Allah'a emanet olun. İki devlet, tek millet, Türkiye, can Azerbaycan.
Əlibnaz, Canik Samsun 2C alıcı dəyərli Azərbaycan əskər abim. Kocatepeden gönderen İsmet Sila Bozkurt.
Hiçbir kötünün, hiçbir zalimin gücü yetmez bayraklarımızı yere indirmeye, biliyorum. Çünkü Türkler, Türk askerleri var. Sizler varsınız ve sizlerin arkasında dualar eden milyonlarca Türkler var.
Miraç Türküçü.
Saadet Tığlı öğretmenimiz başlatmış olduğu bu projede sizlere ulaşabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.